Böyle buyurdu Babuş. Başlıyor. Acaba ben nasıl görünüyorum? Aa, elim yandı.
Oha, çok mu sıcak?
<laughs> Hayır şey, şurada metal yeri var ya, oraya dokundum.
Metal mi sıcak?
Oha.
İşte kaliteli bir termos. <laughs> Böyle buyurdu Babuş termosu.
Buyurdu Babuş.
Siz de bu kaliteli termos.
Elim çıkıyor herhalde. Çıksın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde yine konuk benim. Ya da konuk Akif Babuş mu demeliydim. Evet Akif Bey, <laughs> hemen nasıl yükseldim?
Allah.
Aslında oyuncu olabilirmişim.
Hangimiz oyuncu değiliz ki şu dünyada? Aslına bakarsan Elif Babuş.
Evet.
Bu bir tane <laughs> YouTube kanalı, Instagram hesap mı? Bir, bir hesap var. İki tane adam karşılıklı romantik şeylerden konuşuyorlar.
Ha biliyorum onları, şey neydi? Anlat, anlatanadam yok. O anlatanadam başkaydı.
Neyse boş ver.
<laughs>
<laughs>
Evet, anladım, ben biliyorum onları.
Anladın işte onu.
E
Diyorum ki eğer komedi tutmazsa <laughs>
<laughs> öyle bir şey mi gerek geçelim?
öyle bir şey geçecek aslında. Sen hiç bir musluğun açıp kapalıp sıcak suyun soğuduğunu, soğuk suyun ısındığında öyle bir şeyleri var ama bilmiyor musun?
Hı hı. Yok ama genelde konuştukları şey çok bambaşka bir şeyi aşka bağlıyorlar.
Aynen aynen.
<laughs> Tamam, evet.
Diyor ki işte sen musluk diyor, eğer diyor sen duşuna atlarken su ısınıp soğuyorsa ısınıp soğuyorsa diyor.
Hı hı. Ama o ısınan su değil diyor.
Yok içeriden bir başka bir de musluğu açıp kapatıyordur diyor.
<laughs>
Sıcak su başka bir yere akıyordur diyor.
He, konu konusu değil ama.
Diyor ki sakın ola orada duş alma, hasta olursun.
İşte. He, çok derin anlamlar.
O halde tanıdığım bir mekan...
Şey var bir de.
<laughs> Tamam.
E neydi? Aa dur, bir tane daha şiir vardı. Onun, onun gibi böyle.
Bu şiir değil ya.
Ha şiir de bir tane şiir var bunun gibi böyle saçma sapan. <laughs> Neyse saçma sapan da demeyeyim de. Dur bulup hemen söyleyeceğim. Çok çok kısa bekletiyorum.
Şantiye Çayı sponsorluğunda.
O ne ya? Karga. Dur hemen söyleyeceğim. Onun gibi böyle bir şey e, metafor yapıyor. Bak, dürtme içimdeki narı, üstümde beyaz gömlek var. Anladın mı?
Böyle böyle babuş. Bitti. <laughs> Dürtme içimdeki nere üstüne.
Hayır. Dürtme içimdeki narı, üstümde beyaz gömlek var. Yani diyor ki kalbime, hayır.
Bana silahla ateş etme diyor. Çünkü üstündeki gömlek beyaz kan lekesi olur.
<laughs>
<laughs>
Kalbime diyor girme diyor. Benim kalbimi diyor yaralama. Üstümde beyaz gömlek var diyor. Hani duygularım bembeyaz bir sayfa diyor.
Şunu çıkartmayı unutmuşum ya.
O sayfaya döndük iyice, o iki tane çocuğa döndük ya. Neyse.
Peki bazen nar değil de başka bir nar <laughs> ateş ise ne demiş şair?
Ateşli silah da olabilir. <laughs> Ben çok korkuyorum bunu içmeye.
Ama bak o kadar sponsor aldık. İlk defa bize sponsor bir ürün gönderdiler.
Sıcak değil. Yani. Elim yandı ya.
Bunu kullanmamız lazım.
E- elim yandı ya.
Bizim Selim kardeşimizi şey ben yazarım bir tarafına sponsor diyorum.
Selim kardeşin kim?
Bunu gönderen arkadaş işte. Bunu yapan Mardin'den.
Mardinli olan mı? Ha, selamlar. Katalog istiyorum.
<laughs> Valla çok güzel ürünleri var. Bak bunu böyle baskılı maskılı yapıyorlar. Ürün yerleştirme gibi oldu biraz ama olsun.
Olsun. Selim kardeşim
İlk, ilk ürün işte ha bak. Daha geçen bölüm diyorduk sponsor var mı yok mu? Hemen.
Mardin.
Mardin çayı.
Selim Mardin.
Evet Elif Babuş.
Çok farklı bir giriş oldu konuya.
Yani nasılsın görüşmeyeli?
Evet. İyiyim. Siz nasılsınız? Sizler nasılsınız?
Valla iyi olduğumu zannediyorum. Böyle her hafta başı bir kötü hissedip kendimi, hafta sonuna kadar iyileştiğimi düşünüp hafta başı tekrar hastaymış gibi başladığım bir sürece girdim bu havaların dengesizliğinden.
Hı hı. Tamamen psikolojik o zaman.
Yani psikolojik olarak burnum akıyor. Nasıl oluyor ben de, <laughs> ben de bilmiyorum. Bu nasıl bir psikoloji? Emin olamadım. Şimdi sen de gene biz belli başlı birkaç konu belir.
Ben yüzüm çıkıyor gibi hissediyorum ya.
Bakayım bir.
Çok il, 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 şöyle durunca çıkıyor.
Tamam öyle dur. Dur öyle. <laughs>
<laughs> Yan profilim çok kötü çünkü çıkmasın. Böyleyken çıkıyor mu?
Yok, sadece ellerim var.
Ha iyi, tamam o zaman.
Sırf ellerim var şu an.
Okey. İnanmadım ama da. <laughs> Tamam okey tamam.
Tamamen ellerim var.
Sıkıntı yok. Çok dağınık bir bölüm oldu ya.
Hayır. Yüzün çıksa ne olacak? Yani orayı keseriz bir şekilde koymayız.
Kesersin tamam.
Mozaikleriz. Üzerine poster koyarız.
Ama okey, çok iyi, çok iyi. Ben niye bu kadar okey diyorum? Hiç kullanmazdım normalde. Bugün yeah, alright, alright, okey.
Yayına gelince bir neyse. <laughs> Alright, okay.
<laughs> Kerem Bürsin'e bağladım.
Hmm. Sinematik yönün belki Kerem Bürsin olabilir.
<laughs> İyi.
Ne?
Çok sinematik, evet.
Sinematik.
Çok sanatçı bir beyefendidir.
Değil mi?
Bilmiyorum. <laughs> Ya yok, dizisi falan çok var.
Ha. Yo bayağı şey ya o.
Okey, alright.
Oyunculuğu. <laughs> Oyunculuk ha.
En son şeyde bir, bir filmi çıktı. Mavi Mağara diye.
Şuraya falan fotoğrafını koyarım muhtemelen.
Mavi Mağara diye bir filmi.
Ha onu izlemedim biliyor musun?
Devrim Özkan oynuyor başrolünde. Ben de izlemedim. Ee, evet izlemedim. İzlemeyi de düşünmüyorum.
Ah.
<laughs> Travmalarım tetiklenir belki.
Mavi Okyanus'ta.
Mavi Mağara.
Ha, mağara mıydı? Bir mavi mağarada ne yaşamış olabilirsin ki?
Hiç şeyle alakası yok. Filmin konusuyla ve adıyla alakası yok travmamın.
Mağarayla alakası var mı?
Hayır, mağarayla da alakası yok. Sadece başroldeki arkadaşımızın mesleğiyle alakalı travma.
Mavi
Bunu biliyorsunuz. Niye bilmiyormuş gibi bakıyorsunuz ki suratıma?
başroldeki arkadaşın mesleğini bilmiyorum sadece.
Söyleyeyim mi buradan?
Yok gerek.
Söyleyeyim, kesersin.
Söyle kesmem.
<laughs> Arkadaşımız şey... E,
Ha anladım. Niye keselim canım? Sanki ayıp bir şey yapıyormuş gibi.
ne bileyim ben. O yüzden izlemeyi düşünmüyorum.
Bana, bana da
Ama konu konusuyla falan alakası yok travmamın. Sadece meslekle alakalı.
dram falan gibi dediler biraz.
Şey, romantik dram sanırım.
Ondan bir cesaretle başlayamadık ya. Zaten hep dram. Hayatımız dram yani.
Ha, drama var. Sadece romantik değil mi film?
Ya bilmiyorum ama romantizm romantizm zaten kendi başına bir dram değil midir?
Dram varsa daha da travmam tetiklenir. <laughs> Tabii o da dram. Dram. Yalan.
Ne?
Romantizm de yalan.
Ha yalan. Yalan ve dram. Neden yalan romantizm sence?
Bilmiyorum, henüz aşka inancım tazelenmedi o yüzden. <laughs> Çok saçma konulara da
Aşka inancın hiç gerçekleşmedi mi yoksa tazelenmedi mi?
gerçekleşmedi desek daha doğru olur.
Tazelemek deyince çünkü sanki inanmışsın.
Sanki yok, evet, inanacak gibi oldum, gitti. Niye bu konulara girdik? Bambaşka şeyler yazıyor defterde.
Keseceğim buraları zaten boşver ya.
Evet, boş boş goy goy yapıyor. Keseceğim mi?
Aynen aynen. Keseceğim keseceğim buraları keserim.
Sıkıntı yok, kesmem. Yok yok, kesmesen de sıkıntı değil.
Rahat konuş yani. Ha tamam.
Sorun değil.
Sıkıntı olacak yere keseriz zaten ya.
Yok yok, sıkıntı değil. Ben şeyden, konudan saptık diye rahatsız oldum şu an.
Konuya giremedik ki sapalım. Aynı tazelenmeyen romantik <laughs> romantizm inanç gibi.
Evet. <laughs> Yok, sıkıntı değil, hani şeyden dolayı. Ee, Kafanızdaki konuya giremedik. Biraz konuyu dağıttım gibi hissettim.
Konuyu istediğin gibi dağıtabilirsin.
Tamam. Bu arada Metin Bey'i çok fazla İlker Gümüşoluk'a <laughs> benzetiyorum.
Zaten burası dağınık. Ama daha o en sondaki konuydu. O, bak onu yazmamışım bile. <laughs>
Konuya dahil olsun diye hani akışınızı bozduysam çok özür dilerim. Kesin istiyorsanız.
Metin Bey'i mi keseyim şimdi? Nasıl keseyim ben şefimi? <laughs> Demez bana beni kesmişsin. <laughs>
Ya şey akışı... Ay, tamam o zaman rahatım şu an.
Ya akış bakış bir şey yok ya.
Niye rahatsız oldum ya?
Hayır, sanki beş yüz bölüm çekmemişiz gibi.
Tamam.
Neden böyle?
Evet, Metin Bey'i İlker Gümüşoluk'a benzetiyorum. <laughs> Israrla söylüyorum.
Ne, ne zamandır?
Bunu yaklaşık bir, bir aydır benzetiyorum ve kendisine de söylemedim. Size de söylemedim.
İlk defa burada açıklıyorum.
<laughs> İlk defa burada açıklıyorum.
<laughs> Şey diye başlıyor. Metin Bey kime benziyor? <laughs> Senin de burnun akmaya başladı.
Evet, şöyle... E,
Koronavirüs sponsorluğunda.
bugün geldim. Öyle bir Metin Bey'e bakınca aklıma İlker Gümüşoluk geldi bir anda. Niye bilmiyorum.
<laughs> Ondan konu çalmak istediğimiz için olabilir.
Olabilir. Biraz İlker Gümüşoluk'un storylerinde dolandım konu çalayım diye. <laughs> Ama bir baktım gerçekten benzetiyorum. Ama siz dediniz ki benzemiyor.
Yani şöyle tabii ki sonuçta ee...
<laughs>
<laughs> ne oldu?
Yok bir şey.
Daha fazla vakit geçirdiğim için ben Metin Bey'le
Dışarıdan bir göz olarak bakamıyorsunuz o zaman.
yani farklılıkları ben de dur kameraya bakayım birazdan.
Yani o yüzden mi?
Hiç bugün bakmadık kameraya. Daha belirgindi. O yüzden sevgili izleyicilerimiz <laughs> sıradaki haberimiz <laughs> diye. Ay Allah'ım ya. Nasıldı Osmanlı bölümü nasıldı? Sen o Osman'la daha önce tanışmış mıydın bu arada?
İyiydi. Ben Osman'la böyle hani merhaba ben Osman, merhaba ben Elif olarak tanışmadık daha önce. Ama şeyde e, sizin ofise gelip bilgisayarı kullandığını hatırlıyorum ama saçı uzundu sanki.
Daha kısa.
Doğru mu hatırlıyorum?
Doğru hatırlıyorsun.
Başka bir insan mıydı yoksa o?
Yo yo doğru hatırlıyorsun.
Doğru mu? Tamam.
Doğru hatırlıyorsun.
Şimdi saçı kısa sanki farklı biriymiş gibi geldi ama.
Kısa hali bile uzun ki seyircilerimiz o bölüm yayınlandığında ki yayınlandı.
Hı hı. Yayınlandı. <laughs> Evet.
<laughs> Göreceklerdir.
Hani şöyle resmi olarak tanıştırılmadık. O gün bile resmi olarak tanıştırılmadık.
Anladım. Hatta çekimden sonra tanıştırılmadık.
<laughs> Evet, yine tanıştırılmadık.
<laughs> Herkes dağıldı gitti, saçma sapan bir şey.
Şey, aynı şekilde kameraman arkadaşımızla da tanışmadık. Ama onunla da öyle görmüşlüğüm vardı yani.
Evet.
Bu da sizin ayıbınız olsun.
Benim niye ayıp olsun? Tanışsaydınız kaç yaşında insanlarsınız.
Vay.
Ben mi tanışacağım sizi? Merhaba diyemiyoruz mu birbirinize? Ben niye ayıp?
<laughs> Ama şey, ortak tanışık insan sensin ya, o yüzden dedim.
Ne fark eder? Aynı ortama girmişsiniz. Ben size bölüm çektirmişim.
Evet.
İki farklı insan olarak. Ama aa, bak bu da o da bu dememe, dememişim ki. Hepsini söylemişim. Yayında söylemişiz bir de. Bunu milyonların üçlerin beşlerin karşısında yapmışım.
Üç. Tamam, neyse o da bizim ayıbımız olsun o zaman. <clears throat> Neyse artık Osman Bey'i gördüğümde merhaba derim yani.
Ben o... Merhaba Osman diyebilirsin artık en azından.
Tanışıp tanımadığım insanlara selam vermiyorum biliyorsunuz.
Evet.
elli kere görmüş olsam bile.
Öyle mi? Ben herkese selam veririm mesela. Tanıyıp tanımayayım.
Bilmiyorum, ben mesela bir tane şefle selam verdiğiniz yemekten çıktığımız, çıkınca içeri girerken uzun boylu. Mesela ben o, o şefi de sürekli görüyorum ama selam vermiyorum. Tanışmadık çünkü.
Evet.
<laughs> Anladın mı kim, kim?
Ben herkese selam veririm.
Hayır, kimi anlatmaya çalıştığımı anladın mı peki?
O yüzden anlamadım. Çünkü herkese
Yemekte yanımızda oturuyordu. Yan masada. <laughs> Çok alakasız şeyler konuşuyoruz şimdi. O adamı da mesela sürekli görüyorum burada ama selam vermiyorum. Ama tanıştığım insanlara selamımı veriyorum.
Lan yan masamız ben de hiç yok.
Yan masamızda bir adam oturuyordu. Adam da demeyeyim, şef diyeyim.
Anladım.
Adam, <laughs> adam demek çok kaba oluyor. Hani çok gülüyorum şu an, ne bilmiyorum.
Anladım.
Ondan sonra yemekten çıktık. Kendisi şeyde kapıda duruyordu. Sen selam verdin.
Tamam.
Merhaba şefim dedin. İçeri girdik biz sonra.
Ha, hatırlamadım, hatırlamadım. Yok, ben de yok. Dediğim gibi ben herkese selam veririm. Tanısam tanımasam önemli değil. Yani Allah'ın selamını kuldan esirgememek derler buna bizim orada. Hatırlar mısın? Falan. O adamlara bağlayası var bugün neyse muhabbeti. <laughs> Selam demişken.
Neydi onların şeyi ya? Hesap ismi.
Benim aklıma geldi de şey yapmıyorum. Bilerek söylemek istemedim.
Reklam olur diye söylemiyorsun.
Ama belki bir yere falan da yazarım. Şuraya buraya bir yerlere falan yazarım belki.
<clears throat> Kon- konuşanlar da değil.
Reklamda olsun ne olacak yani. <laughs> Konuşanlar yok artık. <laughs> Hasan Cankaya. Hiç en ters adam. Türkiye'de bunu yapabilecek en ters adam yani. Romantik oldu. Gerçi o da romantik film yaptı da. Romantik komedi. İyi ki kameradan kaçmışsın. <laughs> Şu an burnunu siliyor arkadaşlar.
Peçete sponsorluğunda.
Sabah hiçbir şey yoktu, geldi hastalandı. Niye acaba? Kimden kaptıysam virüsü de.
Dört saattir virüs kapmam <laughs> normal değil.
Ne alakası var sigarayla virüs?
Ben niye gülerek konuşuyorum ya?
Ne bileyim. Peki. <laughs> Elif Babuş. Her şeyden öte. Bugün nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? <laughs> Bence bu bütün konuşmanın başını kesecek misiniz?
Ben de iyiyim.
O yüzden mi nasılsın diye sorup sorup duruyorsun.
Hatta hayır hayır. Alakası yok. Hatta şu
<laughs> Çok merak ediyorum bu bölüm nasıl olacak.
Böyle buyurdu Babuş. Başlıyor. <laughs> Buraya kadar hiçbir şey yok. Her şeyi kestim.
<clears throat> Evet.
Yok kesmeyeceğim ya. Böyle bir bölüm olsun. Önemli değil. Nasıl gidiyorsa öyle olsun.
Tamam.
Her bölüm kendine has.
Hayır ne bileyim çok dağınıkmış gibi geldi de o yüzden hani.
Dağınık.
Evet. Biraz da benden kaynaklı gibi hissettim.
Yok, senden de kaynaklı değil. Dağınık olabiliriz. Yani her bölüm çekişimizde <laughs> kameraya bakıyorsun, poz veriyorsun. Ama daha sonra eğer çıkmış olursan beni uğraştıracaksın orada edit sürecinde.
Kamera açısında değilim bence. Öyle düşündüğüm için poz verdim.
Değil, sadece ellerin açısındaydı yani.
Bir de ellerini de bilerek tutuyorum. Hani burada olduğum olsun. Kendi kendinize konuşup <laughs> konuşuyormuş gibi durmayın diye.
Bir insan olduğu belli olsun. Allah razı olsun. Kendi kendine konuşan ne derlerdi?
Deli. <laughs> Bu bölüm çok bir delili bölüm oldu. Ne?
Deliliğe inanıyor musun?
Yani delilik şu an tarif edemiyorum ama çok farklı bir konsept bence.
Delilik var mıdır sence?
Böyle buyurdu Babuş. Hani şeyden tamamen dü- dünyayla alakalı işte nasıl diyeyim. <laughs>
<laughs> Ya arkadaş.
Ciddi bir şey anlatıyorum burada.
Pardon pardon devam et. <laughs> Tamam devam et. Evet.
Gitti yani.
Delilik.
Deliliği sordun, onu tanımlamaya çalışıyordum.
Dünya üzerinde yani insan
Hayır, hayır, dünyayla alakalı tüm konulardan sıyrılmış bir insan olarak bence delilik bakılabilir. Hani sıyrılmış ve e, bilincini kaybetmiş. Anlatabiliyor muyum?
kafada huni, bacaklarının arasında bir sopa, elinde sahte direksiyonla nani nani diye gezen bir deli.
Evet.
Dünyadaki hangi şeylerden nasıl sıyrılmıştır?
Kendini işte şeye vuruyor.
Vurmuyor. Deli, cidden deli.
<laughs> Tamam neyse ya. Ben anlatamadım.
Deliliğe vuranlar şey deli olmayanlar.
Ya, o deliler işte farkında değiller onun. Nani nani yapanlar. Ya çok ciddi bir şey söyleyecektim. Bütün şeyim kaçtı.
Tamam, o zaman nani nani yapanlar <laughs> çiz üstüne.
<laughs>
Peki sana bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Bazen bir mekana gidersin de böyle atıyorum.
<clears throat>
Tanıdığım mekan ablaya benzer. Ablaya benzeyen kadın.
O nasıl bir cümle?
<laughs> Böyle not etmişim. Tanıdığım mekan ablaya benzeyen kadın.
Hayır çünkü çok tersten anlamışsınız mevzuyu. Sizin şey var mı? Ee, hiç böyle gittiğiniz, sürekli gittiğiniz bir kafe ya da markette tanıdığınız biri var mı? Hani ahbabınız oldu.
Buradan izleyicilerimize de soruyorum.
Sizin var mı ciddi ablam? Abimin var mı?
Konuya böyle girmen gerekiyordu. <laughs> Kafe abla tanıdık.
Hayır ya. Tanıdığım mekan ablaya benzeyen kadın.
Hayır ya of.
Kafeye benzeyen abla.
Sizin yok mu öyle tanıdık mekanınız?
Şöyle aslında bir yeri öyle tanıdığımı sanardım.
Ahbabınız? Hı hı.
Bir tane böyle hırdavatçı falan gibi böyle değişik değişik eşyalar satan, ürün çeşitliliği fazla, bir milyoncu tarzı bir market var.
Bir milyoncu.
Sık sık girip oradan bir şeyler alıyoruz ediyoruz falan. Geçen gün bir şey alacaktım. Kartla da çekmek istemedim. Nakit istedi. Üzerimde nakit yoktu. Dedim abi bırakırım zaten sürekli hani geliyoruz dedim. Adam bana öyle boş baktı ki <laughs> hani kesinlikle tanımadığına eminim.
Büyük hayal kırıklığı yaşamışsınızdır ya.
Yok yani o kadar da hayal umut bağlamamıştım abiye de. Ama o kadar şey yaptı ki böyle tam hani.
Utandın mı?
Yok utanmadım. Aa, tamam dedi ama hayır deseydi ki alma deseydi o zaman biraz şey yapardım da.
Hmm.
Gene bir şey yapmadım ne olacak adam sonuçta para kazanıyor yani. Tanımadıysa niye versin? Ama dedim ki yalanmış dedim yani. Bu zamana kadar yaşanmış o alışverişler, o indirimler, o pazarlıklar.
Tanıyormuş gibi görünmeler.
O bak sadece sana şu kadar demeler.
İşin içine para girince iki yabancı oldun sen.
İki yabancı olduk ve şey <laughs> sonrasında ben de hani sonra veririm dedim, adam da tamam dedi, yarın veririm tamam dedi ama <clears throat> adamın gözlerindeki o yabancılığı görünce kim bu gözlerindeki yabancı diye soramadım. Gittim para çektim verdim geriye.
Yok tabii o samimiyeti alamayınca
Dedim çünkü bu adam beni bugün tanımayan adam yarın getirdiğinde de gene tanımaz. Ben parasını verdiğim halde lan parasını da getirmedi diye sorar arkamdan daha sonra.
evet çok sıkıntılı bir durum. Ses tonumu ayarlayamadım bu çekimde de o yüzden biraz rahatsızım.
Bu sefer arkadaş hiç karışmıyorum.
Evet.
Çünkü ben ne zaman senin sesini kısık desem
Ondan değil şey ses tonum sanki böyle bir
Kalın çıkıyormuş gibi hissettim de.
başına başında kayıtın o yüzden dikkatim dağıldı. Niye bakıyorsunuz?
ses tonu nasıl dikkatini dağıttı? Sesini duyup kalın olduğunu düşünüp dikkatini niye dağıldı?
Kafam orada kaldı. Hani ses tonumu düzgün ayarlayamadım diye. Şu an ayarladığımı düşünüyorum.
Tamam. O halde böyle buyurdu.
<laughs> Benim de var böyle bir anım.
<laughs>
Bir e, bizim oturduğum semt şey böyle çok az gelişmiş köyden çıkma bir <laughs> semt. Biraz gömdüm ama hani öyle kafe falan yok hani. Çok pastane falan çok yoktu eskiden. Yeni bir kafe açıldı. Ben de oraya gittim. Bilgisayarımı alıp orada çalıştım genelde. Hani evden çalıştığım zamanlar. Şu an Akif Bey sıkıldı dinlemiyor. E, neyse. Boş boş bakmayın. Tam iç, <laughs> iç çayını.
Hayır dinliyorum dinliyorum.
Neyse ondan sonra gidip geliyordum. Orada bir tane abla var. Kafenin sahibi büyük ihtimalle. O da beni şeymiş, e, çok böyle selam veriyordu. Sev- sevecen davranıyordu. Sonra bir gün dedi ki benim kızımın yakın arkadaşı var. Sen ona çok benziyorsun dedi. O gün bugündür beni gördüğünde ay canım falan hani gittim diye seviniyor. Ben de sürekli oraya gidiyorum. Bu ilgi hoşuma gidiyor. Ama kahveleri kötü. Ona rağmen gidiyorum. <laughs> Tamamen bu tanıdıklık hissini seviyorum.
Ona rağmen gidiyorsun.
Hani girdim mi kafe sanki böyle benim şey gibi bir hissiyata kapılıyorum.
Hah. Oradaki kahveyi sevmiyorsun ama tanınmışlık hissini seviyorsun.
Evet. Muhabbet için gidiyorum. Evet. Onun için gidiyorum.
Israrla bunun için gidiyorsun. Fakat seni de sen olduğun için sevmiyorlar orada.
Evet. <laughs>
Seni Kızının arkadaşına benzediği için seviyorlar. Peki bir gün kızı arkadaşıyla kavga etse ve kadın da kızının arkadaşını artık sevmiyor olsa seni de mi sevmeyecek?
Evet. Hı hı. Bilmiyorum. Ama eğer öyle bir şey olursa artık gitmem oraya.
Gitmez misin? Bir gün geldin mesela, kadın seni gördü.
Çünkü ben o gir, girişteki kafasını çevirdi.
Suratı ekşidi. Gene mi sen gibi bakışla. Sen de dedin ki kafeye benzeyen abla ne oldu?
<laughs> Kafayı Hı hı.
Neden bana böyle davranıyorsun? O da sana dedi ki ya bizim kız arkadaşla kavga etti. Senden iğreniyorum artık.
O zaman ben derim ki hadi hayırlı işler. Daha da gelmem buraya derim.
Öyle mi dersin yoksa senin de kahven bok gibiydi zaten mi dersin çıkarken?
O kadar çirkinleşmem ya.
He.
Derim ben daha buraya uğramam derim. Bir tane daha kafe açıldı yeni eve yakın. Oraya giderim.
Orada da beni <laughs> direkt kızla benzetiyor üstelik.
<laughs>
Arkadaşlar direkt kızla benzetiyorlar. Hadi bakalım. <laughs>
Oraya giderim. Yani ben gittim oraya, girer girmez bir güler yüz, hoş sohbetle karşılıyor abla beni, böyle samimi karşılıyor. Ben onun için gidiyorum yani.
Aslında güzel bir şey tabii ki canım yani bir açıdan.
İnsanı mutlu ediyor böyle ufak tefek nüanslar. <laughs> Nüans.
Nüans.
Evet. Çok çok renkli bir bölüm oldu. <clears throat> Metin Bey konusuna çok değinmedik gibi hissediyorum.
Metin Bey'in konusu şu an sıraya geldi. Tekrar açabiliriz. Sen Metin Bey'i bu aralar birilerine benzetiyorsun. <laughs>
<laughs> Kes o zaman başta oraları da.
Yo.
<clears throat> Evet, Metin Bey'i İlker Gümüşoluk'a benzetiyorum yaklaşık bir aydır.
Bir aydır mı benzetiyorsun?
Bir aydır ama hiç ne ona söyledim ne sana söyledim yani.
Ha, bir aydır benzetiyorsun ama bunun mantıklı bir sebebi olabilir.
Niye?
Bir ay önce tıraş olmuştu. <laughs>
Kendisine de söylemedim. Şu an ilk defa duyacak ve söylemeyi de düşünmüyorum. Bununla duysun, şok olsun böyle. <laughs> Çok da şok olacağı bir şey değil ama.
Direkt yayına dinler dinlemez seni arıyormuş. Sen beni nasıl benzetirsin?
Ya seviyor İlker Gümüşoluk'u, o yüzden hani şey yapmıyorum.
Evet, evet. Metin Bey de böyle e, komedi unsurlarını seviyor, takip ediyor severek.
Acaba kaç kere İlker Gümüşoluk dedim bu bölüm?
Bilmiyorum ki İlker Gümüşoluk da artık herhalde bir şey yapar.
Sayarız.
Konuk olur falan.
Buradan kendisine selamlar.
Yani belki bir konuk olur.
Kemal Ayça'ya da selamlar.
Niye böyle bir, bir soğuk söyledim bunu sanki?
Soğuk söyledim çünkü küsüm ona.
Takipleşiyordunuz en son.
Hala ediyoruz birbirimizi takip.
Ama seni sessiz almış diyorlar.
<laughs> Beni sessiz almış, evet. <laughs> Karşılaşırız elbet Kemal Bey.
Karşılaşırız bak bir gün bu podcast bir yerlere geldiği zaman o zaman işte ben de Kemal'den taraf olurum muhtemelen.
<clears throat> Evet.
<laughs> Takip, direkt seni sessiz al diyorum vardı.
Yok yani o kadar bir anda sessiz almasına gerektirecek bir şey yoktu.
<laughs> Yani neymiş, birkaç podcast'te bahsettik, etiketledik.
Ya etiketleme sakın. <laughs> Korkuyorum şu an.
Bu bölümde etiketleyeceğim diyor ki Kemal Ayça takipçilerini küstürüyormuş.
Hayır hayır, etiketleme bu bölüm. Hayır hayır.
<laughs>
Çok özgüven geldi şu an.
Seni biz getirdik buralara. <laughs> İndirmesini de biliriz.
Yok ya, ya o kadar abartma ya. Adam komşum. Yüz yüze bakıyoruz. Bir kere bir kere, <laughs> bir kere gördüm ama.
Bakmıyoruz bize. <laughs> Instagram'dan bile bakmıyor adam. Yüzden bakacak. Evet.
Görüşürüz elbet Kemal Bey. Şu an niye böyle artist artist konuşuyor?
Sümerli yok, onunla konuşacak. <laughs> Ne bileyim. Erkeklerin giyimi demiştik.
İstiyorsan başka bir podcast'in konusu da olabilir bu.
Olabilir, tamam. Bu podcast yeterince dakika oldu mu acaba?
Hani kaç dakika oldu bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
<clears throat> Siz bunu keser kırpar böyle güzel bir şey yaparsınız ama böyle de çok doğal oldu bence.
Ee, bence bu sohbet niteliğinde oldu.
Evet.
O halde o zaman bu bölümü yavaştan, yavaştan sonlandıralım.
Olabilir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir konuşma oldu. Keyifli bir bölüm oldu.
Tamam. Keyifli bir bölüm, keyifli bir sohbet oldu.
Evet, biraz şey oldu, dağınık oldu dinleyenlerimiz için ama
Çünkü artık çünkü kamera karşısında bunlar ilk adımlarımız.
evet, bu şeylik hani acemilik atılacak.
Yavaş yavaş gelişeceğiz. Atılacak.
Daha profesyonel yayınlara doğru devam edeceksiniz.
Edilecek.
Ve benim sesim <laughs> kısıldı şu an.
Kısılacak. O halde.
O halde evet, hepinize öncelikle Metin Bey'e selamlar.
<laughs>
<laughs> İlker Bey'e selamlar.
Selim Bey'e selamlar. Sponsorumuz
Evet, Mardin Selim.
yüzde yüz çay. Rize çayı.
Erdem Babuş'a selam.
Erdem Babuş'a selamlar.
Evet, Erdem Babuş'a selam söyleyelim.
Erdem Babuş için özel bir kolaj yapacağız. İnşallah onu da kandırıp da bir bölüm daha çekelim hakikaten.
Bir gelir ziyarete gelsin ya bir cumartesi günü sizi.
Bir gelirse beş altı bölümde kilitlerim onu.
Aynen, kitlersin onu. Erdem selamlar tekrardan. Yeni hayatında başarılar diliyorum.
Başarılar dileriz. Neyini beğenmedin de bu podcast'in? Başka podcast'lerde konardın kendine. Evet, senden bahsediyorum. <laughs> Sen Erdem Babuş. <laughs> Evet Erdem Babuş, özledik seni de. Umarım yakın zamanda tekrar bir bizi görmeye gelirsin.
Engelliyormuş siz bir de.
Engellesin canım, ne olacak? Hepimiz aynı yerlerdeyiz sonuçta. Sosyal medya hesaplarımı engelleyebilir ama bakalım milyonlarca takipçi olan böyle buyurdu Babuş.
İşte o zaman geri engelleri açar.
Babuşlar. Babuşların çığlığını engelleyebilecek mi?
<laughs> Evet, bitirebiliriz bu bölümü.
Evet. O halde arkadaşlar böyle buyurdu Babuş.
Bölüm.
Bitti.